Bu yaşlı teyzenin hiç kimsesi yok. Çoluğu yok, çocuğu yok, evlenmemiş, bir geliri de yok. Ama komşudaki böyle bir bakkal her gün ona bir ekmek yolluyor. Sadece bir ekmek. Sabah götürüyor, dükkanda çalışan kapısına asıyor ekmeği. Teyzeciğim açıyor kapıyı, bir de ekmeği görüyor. Ellerini kaldırıyor ve ağlayarak Rabbim sana şükürler olsun bugün de rızkımı gönderdin ya diyor. Orada da birazcık böyle inançsızca bir kadıncağız var balkonda, bunu görüyor. Tövbe estağfurullah diyor. Kadının diyor oturduğu yer in gibi. Yiyeceği yok, içeceği yok. Bir ekmeğe bu kadar deli midir nedir diyor. Üf diyor, içeri giriyor. Ertesi gün gene aynı olay. Rabbim şükürler olsun bana yine rızkımı yolladın. Kadın oradan bağırıyor. Teyze diyor, sen Rabbim Rabbim diyorsun ama diyor Allah olsa diyor seni burada bu perişan vaziyette yaşatır mı? Evet. Bu üç beş hep devam ettiği müddetçe kadın iyice zıvanadan çıkıyor ve bir gün gidiyor erkenden kalkıyor markete, et, süt, yumurta, sucuk, salam ne varsa deterjan, sabun, zeytinyağı, çay, şeker dolduruyor. Tam kapıyı açıp ekmeği alacak ya kadın. Bir açıyor ki kapısının önü yiyecek içecek dolu. Ondan sonra kadın geliyor böyle elini beline koymuş. Ha ha diyor. Sana bunları Allah mı gönderdi zannediyorsun diyor. Bunları gittim markete hepsini ben aldım. Al işte faturası diyor. Kadın şöyle yapıyor ellerini. Yüce Rabbim sen ne kadar büyüksün, Allah'ım şükürler olsun diyor. Hem bana bu kadar yiyecek göndermişsin hem de parasını şeytana ödetmişsin. <laughs>